yedi Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba, Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Bir yıl geçti aradan. Tekrar tekrar dinledik. Hatırlatma babından bir defa daha söyleyelim. Sabırla sonraki satırları okuyun efendim. Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğünde ardı ardına iki deprem. Etkilenen iller Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Adıyaman, Malatya, Kilis, Şanlıurfa, Adana, Osmaniye, Diyarbakır, Elazığ. Toplam on bir il. otuz kırk bin civarında bina deprem anında yıkıldı. Yaklaşık üç yüz bin bina ağır hasar sebebiyle kullanılamaz hale geldi. elli üç binden fazla insan hayatını kaybetti. Yaklaşık yüz yedi bin kişi yaralandı. Bölgedeki on üç on dört milyon vatandaş doğrudan etkilendi. Kara kışta yaşanan bir felaket, yollar, havalimanı vesaire tahrip olmuş. Ekonomiye maliyeti yüz milyar doların üzerinde. Bu rakamlar böylece uzayıp gidiyor. İşte bu yüzden sadece Türkiye'den değil tüm dünyadan bilim insanları yüz yılın felaketi diyor. Yaklaşık yüz on bin kişi bir yıldır çalışmaya devam ediyor. Bölge dev bir şantiye. S T K'ların, yardım kuruluşlarının, gönüllülerin sayısı belli değil. Yıkımın boyutları ortaya çıkınca şöyle demiştim. Değil yüz bin, dünyanın her tarafından bir milyon kişilik arama kurtarma ekibini mümkün olsa da aynı anda havadan indirebilsen bile yirmi dört saat içerisinde depremzedelere ulaşamaz. Onca araç gerecin, ekipmanın, yardım malzemesinin bölgeye intikal etmesi dahi günler alır. Devlet tüm imkanlarıyla seferber olup yaraları sarmaya çalışıyor. Her depremzedeye dokunmak için tüm gücünü harcıyor. Devlet ve millet el ele olağanüstü bir çaba harcıyor. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Kimse gidenleri geri getiremez elbette. Peki bu çapta bir felaketin yaraları bir yılda sarılabilir mi? Onca yıkıntı moloz kaldırılıp yerlerine milyon kişinin kalacağı konutların tamamlanması ne kadar sürebilir? Hafta sonu Malatya ve Adıyaman'daydık. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın davetiyle gerçekleşen on farklı ülkeden sadece bizim grupta elliden fazla yabancı gazetecinin yer aldığı ziyaretti. Çok başarılı bir organizasyondu. Malatya Valisi Ersin Yazıcı ve Adıyaman Valisi Osman Varol'la bir araya geldik. Bölgedeki tüm çalışmaları, projeleri, rakamları tüm detaylarıyla paylaştılar. Sonrasında şehirlerin içinde yakılmış binalardan kalan boş alanları, ağır hasarlı terk edilmiş hayalet binaları ve geçici konteyner kentleri, köy evlerini, yapılan kalıcı konutları, inşaat alanlarını vesaireyi gördük. İki günlük ziyaretin sonunda yabancı basın mensuplarının kısa sohbetlerden edindiğim ortak kanaatleri şuydu. Bu kadar geniş bir alanda aynı anda bu kadar çok inşaat, lojistik, mali kaynak aktarma inanılmaz bir şey. Çok büyük bir başarı. Evet, işin başındayız. Yapacak daha çok iş var. Ne badireler atlattı bu topraklar. Bu arada İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Koordinatörü İdris Kardaş'ın paylaşımını da unutmayalım. Bahse konu kampanyaların organize yalan üretim merkezlerinin ürünü olan iki yüz kadar yalanı tespit ederek milletimizle paylaştık. Acılar henüz yaşanırken enkazın üzerinde tepinerek siyaset yapmaya çalışan, yalan haber üretip yayan sefiller de vardı. Onları da unutmadık.